altı Şubat saat dördü on yedi geçe. Asrın felaketini yaşadık. Bir gecede dünya başımıza yıkıldı. Türkiye'nin yüreği yerinden oynadı. Enkazın altında sadece beton yoktu. Hayaller vardı, hatıralar vardı, yarım kalan hayatlar vardı. O günün acısı dinmedi. Kaybettiklerimizi rahmetle anıyor, geride kalanların derdini kendi derdimiz biliyoruz. Unutmuyoruz. Çünkü unutmak yalnız bırakmaktır. TÜGVA tüm teşkilatları ve Türkiye'nin dört bir yanından gönüllüleriyle ilk günden itibaren deprem bölgesindeydi. Aksi mümkün olamazdı, ciğerimiz yanmıştı, hayatı durdurduk. Haftalarca deprem bölgesinde kaldık. Kardeşlerimizin yanında olduk. Asrın felaketine karşı asrın birlikteliğini ortaya koyduk. TÜGVA destek olarak her zorlukta milletimizin yanında olmaya bugün de yarın da devam edeceğiz.